La zumba buena. Aquí estamos de nuevo. Cielo. La zumba buena. La zumba buena. La zumba buena.
Nou enmen chanté, nou ka fè yon wine, tout moun lan ka wine, mi an son pou wine, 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 wine.
La zumba buena. La zumba buena. No te olvides lo que el cielo, niña, muévelo, pa' que me quede tranquilo.
Vini wè sa matinina, ka fè moun jump up on kaila, palita fè nou la pou pile kare ya, fè moun vini wè sa.
Dale sexy zumba, ya, dale sexy zumba, ya.
La zumba c'est la, c'est la, c'est la, la zumba c'est la, la zumba c'est la,
La zumba buena.
La zumba c'est la,
La zumba buena.
La zumba c'est la.
Etkinlikten çok mutluyum, çok eğlenceli. Danslar ettik, oyunlar oynadık. Yani çok eğlendik. Buradan e, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde Vahap amcaya çok teşekkür ederiz.
Bu, burada etkinlikleri çok beğendim, çok sevdim. Ee, dans etmeyi de çok sevdim. Hmm, oyun oynamayı da sevdim. Burada eğlendik, oyun oynadık.
Çok beğendim. E, oyunlar oynadık, gezdik, gördük, dans ettik. Burada çok eğlenceli şeyleri gördük. Vahap amcaya teşekkür ediyoruz bu gezisi için. Görüşürüz.
Bugün çok eğlendik. O yüzden çok teşekkür ederim. Hep oynadık, eğlendik.
Mersin Büyükşehir Belediyesi e, Sayın Vahap Seçer'e bu etkinliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, çocuklar mutlu, biz mutlu. Gerçekten çok eğlendik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Devamını bekliyoruz.
E, iki çocuğumla katıldım. Çok eğlenceli ve çok keyifli geçti gerçekten de. E, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, katkılarıyla yapılan Örnek Köyü çok beğendik. E, bütün Mersin halkının gerçekten de gelip görmesi gereken bir yer. E, çocuklar için de bugün çok farklı bir etkinlik oldu. Çok keyifliydi. Çocuklar çok eğlendiler. Doğal ortamda aileleriyle beraber güzel vakit geçirdiler.